Selamlar arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlerseniz iyi olur. Çünkü 7 farklı modelde olan kutu ekolayzerlerimizin nasıl kullanıldığını sizlere tarif edip öğretmiş olacağız. Tabii ki de her kutu ayrı ayrı videolarda işlenmiş olacak. Kutu ekolayzerlerimizi temin etmek için ayazmüzikaletleri.com satış sitemizi ziyaret edebilir ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşıp detay ve sipariş için bilgi alabilirsiniz. Aslında görmüş olduğunuz bu ekolayzer normalde bağlamaların üzerine takılıyor. Ama biz hem bağlamanızı kestirmeden hem onun dokusunu bozmadan hem de en önemlisi ses kaybına uğramadan kullanabilmeniz için kutuların üzerine montajını yaptık. Bu sayede birden fazla bağlamada tek bir kutuyla çalım da yapabilirsiniz. Ayrıyetten oyma bağlaması olanlar da kestirmek zorunda kalmaz, bağlamasının dokusunu bozmak zorunda kalmamış olur. Önce kutuların bağlama ile nasıl entegre olduğundan bahsedelim, ardından da nasıl kullanıldığından bahsetmiş olacağız. Cihazın kullanım detayına geçmeden önce birkaç tane önemli konu var. Onları sizlere aktarmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar, kutu ekolayzerimizi bağlamada verimli bir şekilde kullanmak istiyorsak bağlamanın üzerinde sadece ve sadece eşik altı takılı olması gerekiyor. Eşik altı dediğimiz çubuk şeklinde şöyle bir mikrofondur. Bu eşiğin içerisine özel işçilikle yerleştirilir ve ustalara yaptırmanızı tavsiye ediyoruz bunu. Çünkü bu kısımda balans ayarı vardır. Her teldeki ses yüksekliklerinin birbiriyle uyuşması gerekiyor. Eşit bir şekilde olması gerekiyor ki ekolayzerimizi de dengeli bir şekilde kullanalım. Sesleri tam duyalım. Buna dikkat edeceğiz. Arkada da bir jack yuvamız var arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim. Çoğu zaman bu eşik altı pul manyetik, yani kristalle karıştırılıyor. Buna çok dikkat edelim. Kristal pul manyetik dediğimiz şey yuvarlak sarı böyle bozuk para gibi kapağın alt tarafına yapıştırılır içeriden. Arkada bir jack yuvası olur. Yalnız bunlar kutu ekolayzerle entegre bir şekilde çalışmaz. Eğer pul manyetik varsa maalesef sesler yarım yarım, kesik kesik gelir, patlamalı gelir. Bunu söyleyeyim arkadaşlar. Zaten biz eşik altı satışı yapıyoruz. Eğer eşik altı ihtiyacınız varsa yine sitemizden ya da WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Yanı sıra kablo vesaire de var. İkinci önemli husus, bağlamanın üzerinde bir ekolayzer olmayacak arkadaşlar. Bunun gibi, yoksa kutu ekolayzer ile birlikte yine kullanamazsınız. Onu da söyleyeyim. Sadece eşik altı kutu ekolayzer olması gerekecek. Onun haricinde kablolarımızın kalitesi çok çok önemli. Kablo başlarının, yani bu jack başlarının kalitesi çok çok önemli. Çok ucuz kablolar alırsanız tabii ki de performans alamazsınız cihazdan, sazdan ya da amfiden. Onun haricinde amfi demişken Amfimizin kalitesi de aslında çok önemli. Ucuz böyle para verip de işte ucuza buldum deyip wattı çok düşük amfiler alırsanız performans alamazsınız. Bazen yaşıyoruz. Mesela müşteriler ulaşıyor, işte diyor ki ben cihazı aldım, cihazı çok güzel dediniz ama amfiye taktım. Hiç bası tizi duyamıyorum. İşte ses çıkmıyor, volümü açıyorum ses çıkmıyor gibi. Bize işte video istiyoruz mesela, bir atıyorlar ana küçücük amfiler, işte wattı düşük amfiler, bunlardan randıman alamazsınız arkadaşlar. O yüzden bir tık wattı güçlü olsun, bir tık kulağınıza hitap eden şeyler almaya gayret gösterin. Şimdi cihazımızın nasıl kullanıldığına geçebiliriz. Bu videoda Joyo marka ritimli ekolayzerin üzerinde yer alan ayarlardan bahsedeceğiz ve kullanım detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağız. Sistemi çalıştırmak için kutu ekolayzer, 2 adet kablo, amfi ve eşik altı takılı bir bağlama olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Ayrıca kutu ekolayzer modellerimizi DI box ya da pedallar ile birlikte eşleyip harici olarak kullanım sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi arkadaşlar cihazımızın ilk olarak ortada böyle yukarıda BAT yazan bir bölüm var. Buraya dikkatinizi çekmenizi istiyorum. Burada kırmızı bir ışık yanar arkadaşlar. Ne zaman pil bitmeye yakın yanıp yanıp söner ya da pil bittiğinde sürekli yanan bir kırmızı ışık vardır. Pili değiştirmenizi ister. Değiştirmezseniz ses alamazsınız, verimli kullanamazsınız. Şunu özellikle söyleyeyim arkadaşlar. Ucuz markasız piller alırsanız ya takar takmaz kırmızı ışık yanar ya da 1-2 saat sonra bitmiş olur. Piliniz kaliteli olsun, raf ömrüne dikkat edin. Yani son kullanım tarihleri var pillerin sonuçta. Bunların geçmemiş olmasına dikkat edin. Onun haricinde kolay kolay bir sıkıntı yaşamazsınız. Burada bunu iletelim. Şimdi sağ üst tarafta volüm yani bağlamanızın sesini açıp kapatmaya yarayan bir ayarımız var arkadaşlar. Bağlamada hiçbir bas, tiz vesaire şeyler yapmadım arkadaşlar. Sadece bağlamanın tonunu duyuracağım sizlere. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorum? Sonuna kadar açıp bağlamanın sadece sesini duyuruyorum sizlere. Şeklinde, tabii kimseyi rahatsız etmeyelim. Bunu ortaya aldım şöyle. Şimdi şunu da söylemek gerekiyor. Aslında bu equalizer'in üzerinde iki panel var. Bu volüm tuşu, buradaki bas tuşu, mid ve treble, buradaki 4 ayar bizim equalizer panelimizdir. Tabii tuner yani akort aleti var. Onu da sayalım. Buradaki kısım bizim equalizer bölümümüz. Şuradaki müzik vol yazan ileri geri başlat durdur ve USB hafıza kartı girdiğimiz bölüm ikinci bölüm, ikinci paneldir. Burayı da anlatacağım. Şimdi bağlamanın sesini ortaya getirdim, en sona getirdim, dinlettim. Şimdi ise bir bası açalım. Bakalım kalın sesler, pes sesler nasıl hissettiriyor.
Bakın biraz daha boğuk sesler çıkmış oldu haliyle. Bası sona kadar getirelim bakalım sonuç ne verecek. Daha da ses kalınlaştı, pesleşti, boğdu. Şimdi basımızı ortada bırakalım. Middle yani mid, orta tuşumuza gelelim. Şöyle görmek istiyorum. Evet. Bunu ortaladım şöyle. Bakın biraz daha ortalarda. Şimdi mid'i şöyle biraz daha sona doğru getirdim. Yine tonu değiştirecek. Şeklinde oldu. Bunu kıstım. Şimdi tize geliyoruz. Treble. Treble artık neyse. Ortaya alıyorum. Tizleri biraz daha ince sesleri duyurmak için. Bakalım nasıl geliyormuş ince sesler. Bakın biraz daha dinlenilebilir seviyeye getirdik. Bunu en sona alalım. Bakalım tizleri iyice duyalım. Ne verecek bize? Bakın iyice tizleşti, inceleşti sesler. Bunlar ortada kalsın. Ekolayzer panelimiz bu şekilde. Şimdi panel içerisinde bir de akort aletimiz var arkadaşlar. Tuner tuşuna bastığımızda akort aletimiz devreye girecek. Şimdi hangi akordu yapmak istiyoruz? Mesela yine do yapacağız. Alt teli F yapacağız değil mi? Bakın ekran komple yeşil olacak bu şekilde. O zaman doğru akort yaptınız demektir. Ortada da üst telde de. Mesela diyelim ki akort çok ileride, çok gerdiniz. Bakın ok işaretleri sağa doğru kaydı ve ekran mavi oldu. Şimdi akort tam. Diyelim ki akordu çok gevşek yaptınız. O zaman ne olur? Bakın soldaki ok işaretleri ve ekran maviye dönüşmüş olur. Buna dikkat edelim. Bu şekilde olacak. Şimdi akort aletimizi kapatıyoruz. Az önce ses çıkmadı çünkü akort aletine bastığınızda bakın sesi ya düşürür ya da komple kapatır. Bazı cihazlarda komple kapatıyor. Tekrar inaktif ettiğinizde bağlamanın tonunu duyarsınız akort yaptığınız için. Sonra geçelim ikinci panele. Arkadaşlar panelde en göze çarpan bölüm USB ya da hafıza kartı taktığınız bölümdür. İçerisine ritim, MP3 formatında tabii ki. Ritim, altyapı, fon müziği ne yüklerseniz yükleyin. Yüklediğiniz sıralamada bu kısım play'e bastığınızda çalmış olur. Tabii ki de müzik volümün sesini açmanız gerekiyor. Şu şekilde akort aleti devrede değil, değil mi? Tamam.
Bakın buradan başlat durdur yaptım. Şu ufak tuştan, altta tek kalandan başlat durdur yaptım. Bastım. Şuradakilerden de ileri geri. İleri geriyi de buradan hallediyorum. Başlat durdur buradan. Hafıza kartı da takabilirsiniz. Biz cihazları içerisinde ritim yüklü olarak hafıza kartıyla gönderiyoruz. USB değil, örnek amaçlı USB kullandım. Buradan mesela diyelim ki müziğinizi açtınız. Buradaki müzik volümden bunun derecesini ayrıyetten ayarlayabilme özelliğiniz var. Diyelim ki sazı az duyuyorsunuz müzik açıkken, sazınızı açarsınız. Ya da saz çok geliyor kısar, müziği açarsınız. Tam tersi olabilir. Şimdi burada içine yüklediğiniz müzik vesaire neyse ona göre, altyapıya göre kulağınızın alışkın olması gerekiyor. Ona göre çalmanız lazım. Bu cihazın en büyük handikapı şu arkadaşlar. Buradaki akort aleti ekranında veya başka bir yerde maalesef USB ya da takmış olduğunuz hafıza kartının içerisindeki eserlerin adlarını göstermiyor. Bu en büyük sıkıntımız, bunu aşmaya çalışıyoruz. Yani cihaz fabrika çıkışlı böyle, yani yeni bir cihaz yaparak bunu aşmaya çalışıyoruz, yaptırarak ya da en azından. Burada dediğim gibi çalınan eserleri göstermiyor maalesef. Yavaşlatma, hızlandırma da yok maalesef arkadaşlar. Sadece şuradaki başlat durdur, şuradaki geri ileri, bir USB takma yeri, bir hafıza kartı takma yeri, bir de o müziklerin sesini açma yeri var. Bu panelde başka bir ayar maalesef yok arkadaşlar. Ama cihazımızın genel itibariyle kullanım şekli bu şekilde. Verdiği hissiyatlar, işte ekolayzer panelinin verdiği hissiyat, buradaki müzik panelinin verdiği hissiyat, artıları eksileri de bu şekilde. Diğer cihazlarda görüşmek üzere.